Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. 10. sınıf sarmaldayız. Konumuz eşeysiz üreme bölüm testimiz 4. Test numaramız 5 arkadaşlar. Sayfa 35. Birinci sorumuza başlıyoruz. Eşeysiz üreme sonucu oluşan yeni bireylerin değişen ortam koşullarına uyum sağlayamaması hangileri ile açıklanabilir diye sorulmuş. Eşeysiz üremenin temelinde mayoz ve döllenme olmadığı için arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik oluşmuyor. Bundan dolayı bunlar değişen ortam koşullarına uyum sağlayamıyorlar. Mayoz bölünme görülmez eşeysiz üremede. Farklı büyüklükte yeni bireylerin meydana gelmiş olması uyum sağlayamamasını açıklamaz arkadaşlar. Yani aynı büyüklükte olsalar uyum sağlamış mı olacaklar? Öyle bir şey söz konusu olamayacağı için cevabımız yalnız bir olarak bulunur. İkinci sorumuz tomurcuklanma ve bölünerek üreme ile ilgili olarak hangileri ortaktır diye sorulmuş. Şimdi tomurcuklanma süngerlerde, sölenterlerde, bir hücreli olan bira mayası mantarlarında karşımıza çıkıyor. Bölünerek üreme sadece tek hücreli canlılarda karşımıza çıkmış oluyor. Sayısal artış sağlar mı? Her ikisi de eşeysiz üreme şekli olduğuna göre sağlar. Sadece tek hücreli canlılarda görülmez ortak olarak, sadece bölünerek üreme tek hücreli canlılara özeldir. Mitoz bölünme görülür mü? Evet, ikisinin de temelinde mitoz bölünmeler vardır. Ama kalıtsal çeşitlilik her ikisinde oluşmaz. Çünkü ikisi de eşeysiz üreme şekillerindendir. Ortak olan 1 ve 3 yani Bursa olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmiş olduğu üreme şekli hangisi diye sorulmuş. Arkadaşlar sporla üreyen canlılarda bu olay gerçekleşebilir. Biz bu olaya metagenez yani döl almaşı, döl değişimi adını veriyoruz. Konjugasyonla üreme zaten üreme değildir, artık çeşitlilik meydana getiren bir olaydır arkadaşlar. İki canlının karşılıklı gen alışveriş yapacakları köprü kurup birisinden diğerine genin geçmesi veya her iki canlı arasında paramesyonda olduğu gibi gen aktarımıyla gerçekleşir. Vejetatif üreme bitkilerde meydana gelir. Partenogenezde üreme döllenmeden yumurtadan yeni canlı oluşması olayıdır. Hermafroditik çift cinsiyetlilik canlının kendi kendine bakın döllemesi olayıdır. Dolayısıyla metagenezi açıklayan sadece eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiğini açıklayan sadece metagenez olayıdır arkadaşlar. O da C şıkkında mevcut. Kertenkelenin kuyruğunun yenilemesi olayı gösterilmişti. Bakın bu bir çoğalma mıdır? Hayır. Sadece yenilenme olayıdır arkadaşlar. Üremeyi sağlamış diyemeyiz. Doku veya organ düzeyinde meydana gelen yenilenme olayıdır. Evet, kuyruğu yeniliyor sadece ve olayı mitoz bölünmeler ne yapar? Bu şekilde yeni kuyruğun çıkmasını sağlar arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Denizli olarak bulunmuş oldu. Gelelim 5. sorumuza. Döllenmemiş olan yumurtanın gelişerek yavruları meydana getirmesi olayı neydi? Döllenmemiş olan yumurtadan yeni yavruların meydana gelmesi haploid Partenogenez adını alıyor idi. Veya N kromozomlu yumurta N kromozomlu kutup hücresiyle bakın birleşerek yine döllenmeden diploid partenogenezi de oluşturabiliyor. Bu şekilde omurgalı canlılardan kamçı kuyruklu kertenkeleler bakın bu şekilde ne yapabilirler? Yine partenogenezi çoğalabilir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız Bursa olarak bulunur. Altıncı sorumuz hangileri diploid kromozomlu diyor. Kraliçe arı 2N, işçi arı 2N, erkek arımız haploid partenogenezi oluştuğu için N'dir arkadaşlar. Bu ikisi döllenme ile oluşur. Sadece besinleri farklı olduğu için biri kraliçe, biri işçi arı oluşmuştur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3, 2N kromozomlu olarak bulunmuş oldu. 7. sorumuza geldik. 7. sorumuz hangileri birer eşeysiz üreme şeklidir diye sorulmuş. Daldırma yöntemi, bitkinin bir parçasını daldırıyorsunuz toprağa, köklendiriyorsunuz. Bakın yeni bitki oluşuyor. Soğanla bitki üretimi bazı bitkilerde görülüyor. Zambak, lale gibi bakın karşımıza çıkıyor, nergis gibi. Ayırma yöntemi de yine bir eşeysiz üreme şeklidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunların tamamı eşeysiz üreme ile ilgili olan bitki gelişim olaylarındandır diyeceğiz. Cevabımız Edirne olarak bulunur. 8. sorumuz şekilde gösterilen üreme şekli hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın patateslerimizi görüyorsunuz. Yumru gövdeyle çoğalmışlar. Yani bu bir bitkilerde görülen vejetatif üreme şekli olan yumru gövdeyle üremedir arkadaşlar. Partenogenezde üreme bitlerde, pirelerde, omurgasız canlılarda, omurgalılardan kamçı kuyruklu bakın kertenkelelerde görülüyordu. Arılarda özellikle bakın görülüyordu. Sporla üreme tohumsuz bitkilerde, mantarlarda, bazı protista alemi canlılarında, alglerde, plazmodium gibi sıtma yapan mikroplu canlılarda bakın görülüyordu. Rejenerasyonla üreme canlının kopan parçalarından yeni birey oluşması olayıydı. Bununla ilgisi yok. Tomurcuklanma ise sünger, sölenter ve bira mayası gibi bir hücreli canlılarda karşımıza çıkıyor idi arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız vejetatif üreme, bitkilerde görülen bu olayı sormuşlar. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Bitkilerde sıklıkla kullanılan vejetatif üremenin tohumlu üremeye göre hangileri birer avantajdır diyor arkadaşlar. Tohumlu üreme demek, bakın tohum zigot var içerisinde, öyle düşünün, eşeyli üremedir. Yani eşeyli üremeye göre vejetatif üreme, eşeysiz üremenin bitkilerde avantajını sormuş. Değişen ortam koşullarına uyum sağlayan bireylerin oluşmasını tohumla üreyen bitkiler sağlar. Bu bir dezavantajlı vejetatif üreme yapan bitkiler için. Yeni bireylerin çok kısa zamanda meydana gelmesi. Evet bakın bu eşeysiz üremenin özünde bakın bu var arkadaşlar. Mayoz bölümü ve döllenmenin meydana gelmesi zigot oluşumunda yani tohumla üremede gerçekleşir. Vejetatif üremede böyle bir şey yoktur. Bundan dolayı cevabımız yalnız 2 eşeysiz üreme için bir avantaj olarak karşımıza çıkmış oldu. 10. sorumuza geldik. 10. sorumuz çelikle üreme olayı hangileri için kullanılır diye sorulmuş. Bitkinin bir uzvunu alıyorsunuz. Çelik olmuş oluyor parça.
Köklendirip yeni bitki üretiyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz bitkilerin tamamından bu şekilde biz çelikle üreme ile yeni bitki elde edebiliriz. 11. sorumuz aşağıdaki şekilde bitkilerde doku kültürü ile üreme gösterilmiştir. Yani bir hücreden canlının bir hücresini alıyorsunuz. İşte doku kültürü yöntemi dediğimiz olayla hormonlarla büyütüyorsunuz, besliyorsunuz. Sonra onu hormonlarla dengesini değiştirip köklendirip gövdelendiriyorsunuz. Ve bu şekilde yeni bitkiyi hızlı bir şekilde üretmiş oluyorsunuz. Explant adı verilen parçalardan yeni bitkiler elde edilir mi? Evet arkadaşlar, bu parçalara biz explant adını veriyoruz. Yine bitkisel hormonlardan yararlanılarak kök ve gövde çıkması sağlanıyor belli bir süre sonra. Hücrelerin mitoz bölünmesinden faydalanılır. Evet, bol bol bunlar mitoz bölünme geçirdikleri için bu şekilde seri halde üretimleri gerçekleştirilmiş oluyor. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. 12. ve son sorumuza bakalım arkadaşlar. Ayırma yöntemi için hangileri doğrudur? Genelde süs bitkilerinde bakın bu şekilde biz ayırma yöntemiyle yeni bitkileri üretebiliyoruz. Bitki köküyle birlikte topraktan çıkartılarak kullanılabilir bu yöntemde. Vejetatif üreme şekli değildir diyor. Hayır, bitkilerde görüldüğüne göre bakın bu vejetatif üreme şekli olmalı arkadaşlar. Değildir ifadesi yanlış bir ifade. Bundan dolayı cevabımız Denizli 1 ve 2 olarak bulunmuş oldu. Evet arkadaşlar, eşeysiz üreme testlerimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.